Sevgili sözel öğrenciler, herkese merhaba. Cumali Hoca ben. Herkes sayısal öğrenciler hakkında videolar üretiyor, içerikler paylaşıyor ama kimse sözel öğrencileri düşünmüyor. Artık Cumali Hocanız var. Bugün çok önemli bir konuya değineceğiz. AYT sözel bölümünde çok önem verdiğim ve mutlaka bu konu hakkında bilgi sahibi olmanı istediğim bazı dersler hakkında konuşacağım. 1. Edebiyat. 2. Felsefe grubu dersleri. 3. Tarih. Çok önemli dersler arkadaşlar. Bu dersler hakkında nasıl ders çalışman gerektiğini, nasıl verimli hale getireceğini anlatacağım. Mutlaka videonun sonuna kadar dinle. Senin için çok faydalı olur. Başlıyoruz. Evet sevgili arkadaşlar, ilk derse başlıyorum. Edebiyat. AYT Edebiyat Sosyal bir kısımda 24 soru önünüze gelecek ve minimum 21-22 net yapmak zorundasınız. Tabii ki full çekebilirsiniz. Full çekerseniz daha çok mutlu oluruz ama minimum 21-22 net yapmak zorundayız. Çünkü edebiyat sosyal kısımdaki edebiyat çok çok önemli ve standart sapması çok yüksek bir ders. Yani senin yanlış yapma lüksün yok. Edebiyata iyi çalışacaksın. Peki hocam, edebiyata nasıl çalışmam gerekiyor? Birçok yöntem duymuşsundur ama mutlaka tabii ki konuya hakim olacaksın. Çok videolarda boğulmanı istemiyorum çünkü videolar çok uzun. Ve çok uzun olduğu için sana çok sıkıcı gelebilir. Kesinlikle kısa kısa notlar alarak ilerleyebilirsin. Kısa özet çıkarabilirsin ve konunun hakimiyeti elinde olması gerekiyor. Bu şekilde edebiyata çalışırsan başarılı olabilirsin. Kesinlikle karşılıklı bir arkadaşına sorgulayarak ilerleyebilirsin. Yazar eser tartışması yapabilirsin. Karşılıklı bir sorular sorabilirsin. Ve aynı zamanda küçük bir kavanoza kısa kısa bilgiler yazıp her gün 3-4 tane çekip tekrar atabilirsin. Ya da deneme çözerek ilerleyebilirsin. Mutlaka deneme çözmende fayda var. Kesinlikle deneme senin için veli nimet. Kesinlikle çözmen gerekiyor ve aynı zamanda onun analizini de yapman lazım. Ama birçok yöntem var tabii ki. Benim en çok önem verdiğim yöntem de yanlış defteri. Arkadaşlar, edebiyatta yanlış defteri çok işinize yarayacak. Çünkü yanlışlarınızı göre göre doğruyu bulacaksınız. Yanlış yapmaktan korkmayın. Mutlaka yanlış yapın. Tabii ki öğrenin, ilerleyin ama yanlışlarınızı deftere yapıştırın. Ve tekrar tekrar onu okuyun. Çok önemli ve çok faydalı bir yöntem. Edebiyat çok çok önemli. Peki hocam, başka hangi dersler var? Tabii ki tarih ve coğrafya. Ama bana göre en önemli ders felsefe grubu dersleri. Onu da birazdan anlatacağım. Şimdi arkadaşlar, tarih ve coğrafyaya nasıl çalışacağız? Tabii ki siz TYT çalışıyorsunuz. Mutlaka TYT konuları belki şu ana kadar yararlamış olabilirsiniz. Belki bitirmiş olabilirsiniz ama aynı zamanda AYT'ye de çalışmış oluyorsunuz. Yani aslında TYT çalışırken AYT'yi de halletmiş oluyorsunuz. Ama küçük bir ayrıntı var. Bu çok önemli. Mutlaka AYT tarih çalışırken kıyıda köşede kalmış, belki hiç çıkmayacak konular ve sorular vardır. Mutlaka o konuları öğrenin. Çünkü AYT tarih soruları her sene olduğu gibi zorlayıcı geliyor ve direkt bilgi sordukları için çok yorum ağırlıklı sorular gelmiyor. Yani bilgi ağırlıklı gideceğiz. Tarih çalışırken mutlaka bilgi ağırlıklı git. Ve bilgi ağırlıklı giderek ilerlersen zaten full bile çekebilirsin.
İster edebiyat sosyal bir kısmı olsun, ister edebiyat sosyal iki kısmı olsun. Tarih soruları çok önemli ve bilgi ağırlıklı olduğu için mutlaka konunun hakimiyeti çok önemli. Tabii ki bol soru çözmen gerekiyor, yanlış defteri yapman gerekiyor, analizi bir şekilde ilerlemen gerekiyor. Ama tarihe farklı bir bakış açısı kazandırman ve farklı bir pencereden yaklaşman gerekiyor. Çünkü direkt bilgi ağırlıklı gelebilir. Ama coğrafya arkadaşlar, bence coğrafya kolay bir ders. Çok zorlanacağınızı düşünmüyorum. AYT coğrafya kısmında birkaç konu var. Belki onlarda zorlanabilirsiniz. Ama bence o konuları hallettikten sonra size çok kolay gelebilir. Bence full bile çekebilirsiniz. Coğrafyayı da aynı şekilde bol tekrarlı bir şekilde ilerleyerek ve kesinlikle harita üzerinde çalışarak ilerlemek sizin için çok çok daha iyi olacak. Bu dersler önemli arkadaşlar.
Ve geldik
En önemli derslere. Felsefe grubu dersleri. Çok önemli arkadaşlar. Felsefe grubu derslerinde psikoloji, sosyoloji, mantık dersleri olacak ve tabii ki felsefe soruları da var. Ama öğrenciler arasında en çok boş bırakılan, en çok yanlış yapılan dersler. Peki ben bu konulara nasıl çalışabilirim? Bu dersleri nasıl halledebilirim? Tabii ki arkadaşlar felsefede çok önemli bir şey var. Hakim olmak ve ayrıntılı düşünmek ve analiz yapmak ve kesinlikle sadece sorunun içindeki o bilgilere odaklanıp sorulara cevap vermek. Tabii ki konulara hakim olacaksın, öğreneceksin. Psikoloji de böyle, sosyoloji de böyle, mantık da böyle. Ama mantıkta sayısal kısmı çıkmıyor. Yani sayısal mantıktan sorumlu değilsiniz ve genelde çıkmıyor. Ama önermelere mutlaka bakman gerekiyor. Mutlaka o klasik mantığa bakman gerekiyor. Oradan kesinlikle zaten hiç kimse mantık bile bakmıyor, yapamıyor. Ama sen yaparsan zaten başarılı olabilirsin, olursun da. Ama felsefe dersinde en önemli şey de tabii ki psikoloji. Psikolojinden de öğrenme ve benlik çok önemli bir konu. Aynı zamanda gelişim çok önemli bir konu. Buna bakarsan zaten başarılı olabilirsin. Çok önemli bir ders arkadaşlar. Standart sapması yüksek bir ders. Hiç kimse yapamıyor, zorlanıyor. Ama sen yaparsan zaten başarılı olursun. Herkesin önüne de geçebilirsin. Yani felsefe dersleri ve grubu çok çok önemli. Mutlaka bunları yapman gerekiyor ve bol bol soru çözmen gerekiyor. Bir soruyu okurken Türkçe okur gibi okumayacaksın. Ayrıntılı bir şekilde okuyacaksın ve analizini kendin yapacaksın. Ve o analizini yaparken aynı zamanda sorunun içinde kaybolmayacaksın. Sorunun hakimiyeti çok önemli. Felsefe grubu derslerinde sosyoloji de böyle, psikoloji de böyle çok önemli arkadaşlar. Mutlaka bu dersleri es geçmeyin. Mutlaka çalışın, bol soru çözün ve kesinlikle hakim olun konulara. Ve tabii ki din kültürü 6 soru çıkıyor ama öğrenciler zorlanıyor. Neden? Çünkü yine okuma, okuma, okuma. Çok okudukları için ve aynı zamanda sorular çok uzun olduğu için kaçıyorlar o din sorularından. Ama 6 soru 6 sorudur. Mutlaka o 6 soruyu işaretleyin. Başarılı olabilirsiniz. Benim söylemek istediğim şeyler bunlardı. Mutlaka kanalıma abone olun ve anlatmamı istediğin konu varsa yorumlara yazabilirsin. Başarılar, her şey gönlünce olsun.